Merhabalar, ben Kadir Kirisci. Uzun zamandır sonra yeniden bir video daha çekebilme, çekebiliyorum ve ufaktan da heyecanlıyım ama zamanla kendime gelirim büyük ihtimalle. Geçtiğimiz son iki üç sene içinde başıma veya üç dört de olabilir, başıma neler geldi çok kısa şekilde bir özetlemem gerekiyorsa eğer ki ilerleyen günlerde daha uzun şekilde de anlatabilirim eğer isterseniz. Ee, Finlandiya'da yaşıyordum ve çalışıyordum. Oradan İstanbul'a taşındım. İstanbul'da dedim ki beni burada harcarlar ya, ben hemen tak Ankara'ya geri döneyim. Ankara'ya döndükten sonra Amerika'ya geri dönesim geldi. Amerika'ya dönmek istediğim dönemlerde işte bu Covid şeysi patladı. O dönemler hatırlıyorsanız işte New York'ta falan çok fazla insan ölüyordu. Dedim ki ya Türkiye daha iyi sanki. Bir de sağlık daha ucuz Türkiye'de. Öyle olunca biraz Türkiye'de kaldım. Türkiye'de kaldıktan sonra Türkiye'de yaşamanın kendine ait olan bir siniri ve stresi varmış. Bunu böyle biraz daha içimde hissetmeye başladım. Bir de pandemi olduğu zaman işte insanlar çok fazla dışarıda çıkamıyorsunuz, hani sosyalleşemiyorsunuz ya. Evde oturup şey yapıyorsunuz yani. Ben neden Türkiye'deyim gibi e, nasıl diyeyim, yaşamsal şeyler düşünmeye bak. İnsanın çok içine dö- dönüyor. Yani ben Türkiye'de ne yapıyorum gibi şeyler falan filan başladı. Pandemi döneminde Amerika'ya dönmenin çok mantıklı olmadığını düşündüm. Çünkü hani Amerika'nın hali de Türkiye'nin hali de fazlasıyla kötüydü ama Türkiye'de hani işler biraz daha kolay aslında şehirde yaşan, yaşamak, şehir hayatı olduğu için daha doğrusu. Neyse ardından işte böyle bir, ama Türkiye'de yaşamanın böyle bir siniri, stresi ve Türk vatandaşı olmanın böyle bir şeyi var, zorluğu var. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle Allah sen isteyen herkesten bunu alsın. Yani vatandaşlıktan çıkmak isteyen herkese Allah hani böyle kimliğini yırtsın yani, köşeye koysun. Ben isteyenlerdendim, oldu. Çok mutluyum bu konuda. Çünkü hani parkta yürüyorsunuz, polis çeviriyor, laf ediyor, o oluyor, bu oluyor, savcı odasına çağırıyor, azar çekiyor, saçma sapan işler böyle hani. Ne bileyim, hayata gelmişsin ya, dünyaya sadece bir kere geleceğimiz bir sistem içindeysek eğer, tamam mı? Hani başka bir insanla henüz konuşmadım yani böyle yo ölünce yeniden geliyorsun, yaşıyorsun falan diyene de hiç denk gelmedim. Eğer böyle bir şey varsa, değil mi? Hani yaşım da yetmiş seksen değilse, hatta yani kırk yaşından da daha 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 genç bir insan olaraktan neden Türkiye'de yaşayayım diye düşündüm. Ardından da aklıma şey geldi işte mesela Amerika'da yaşarken veya yurt dışında herhangi bir yere giderken, hatta Finlandiya'da işte bu çalışma oturma izinlerini falan filan alırken de e, Türk vatandaşlığı hiç kullanmadığım, Türk pasaportum bile olmadan hatta eski mavi kimlikle dolaşan, hani ne kadar Türk vatandaşıyım dokümanda çok da değil. E, bunda hep bana zorluklar yaşattığını gördüm. Anlatabiliyor muyum? Mesela işte başka ülkelerden gelen, yani Türk şey olmayan, yani siyasal İslam'la yönetilmeyen başka ülkelerden gelen çocukların mesela işte bu legal dokümanları, vize izinleri falan filan mesela hani hızlı hızlı onaylanırken benimkine kıyasla, ben mesela onların birçoğuna göre aynı dönemde gelmiş olsak bile, onlar benden daha önce gelmiş olsa bile Ee, aynı belgeler, aynı işler için, aynı muhabbetler için mesela onlara oran iki üç ay daha fazla süre bekledim. Veya böyle bir işte vize şeysine gidiyorsunuz. Hani devlet binasında işte şunu istiyorum, bunu istiyorum, bu yüzden istiyorum, işte şunlar dokümanlarım falan filan. Hani böyle orada çalışanlar bakıyor, ya sizde Türk vatandaşlığı da varmış falan filan yapıyorlar. Ben bunları hak etmedim. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ben bunu hak etmedim yani. Ben dünyaya sadece bir kere geliyorsam neden Türk vatandaşlığım var diye Avrupa'da hor görüleyim? Değil mi? Çıkarım. Çıktım. Onun haricinde işte bir de polisler, bekçiler, savcılar, jandarmalar, olar, bular yani. Kime böyle bir merhaba deseniz sıkıntı çıkıyor veya kim size bir merhaba dese sıkıntı çıkıyor. Yani konsere gidiyorsunuz, bir yere gidiyorsunuz, özel güvenlik size artistik yapıyor, kimlikleri görebilir miyim falan. Şimdi bu tarz at kafalarına polis, jandarma, o bu savcı mavcı herkes dahil buna bu arada. Şimdi Türk böyle kimliğini gösterdiği zaman size hani böyle bir şey yapıyor. Sana normal tokat atardım ama atmayacağım, şanslısın falan filan muhabbeti yapıyor. Yabancı kimlik verdiğiniz zaman hani şey oluyorsunuz. Ne onun adı? Normal insan oluyorsunuz. Veya şöyle söyleyeyim mesela işte Türkiye'de mesela işte bence hayat hani böyle sınıflara ayrılmış durumda, tamam mı? Mesela işte şu anda Türkiye'de mesela Suriyeliler ve işte bu kaçak Afgan göçmenler falan filan. Mesela sekizinci sınıf vatandaş falan. A K P'li olmayan Türk vatandaşları artı bir sınıf daha üstte yedi veya altı, yedi diyelim. İşte böyle milletvekili, A K P'li bakan falan tanıyanlar böyle işte birinci şeyde. Akşam sizi yolda çevirip döven bekçiler mesela üçüncü sınıf vatandaş. Parası olanlar falan filan üç ile ikinin arasında bir yerlerde. İşte böyle bir sınıfsal bir karmaşa var yani. Hiçbir şey çok mantıklı değil. Ben kendime açıkçası hiçbir suçum olmamasına rağmen veya hani böyle doğacağımız zaman hani böyle hiç kimse bana gelip şey demedi. Nerede doğmak istersin demedi yani. Ben hani kendi isteğimle veya kendi seçimimle Türkiye'yi seçmiş bir insan da değilim. Hani öyle doğduk. Yapacak hiçbir şey yok. Değil mi? Kimsenin yok yani. Olsa zaten e, seneler önce konuşan bir amca vardı. Ben salak mıyım? Danimarka'da doğmak mı isterim mi? Öyle bir laf etmişti mesela. Ben o amcayı hissediyorum. Hani şuramda hissediyorum o amcayı. E şimdi hem böyle hani sekizinci sınıf vatandaş olacaksın, hem devlet görevlilerinden azar yiyeceksin, hem o vırt zırt bir şeyler falan filan. Avrupa'ya gitsen hor görülüyorsun. Her şey çok kötü. Dolar bugün, bugün ayın kaçı? Bugün on yedi Aralık, pardon on yedi Kasım iki bin yirmi bir. Dolar on nokta yedi. Tamam mı? yetmiş beşi gördü bugün. Neden yani? Onun haricinde her şeyi bir köşeye attım. Tamam. Her şeyi tam bir köşeye attım. Devlet bir de penisiniz var diye sizden kırk bin lira, elli bin lira para istiyor. Şu anda elli bin oldu galiba. Ben vatandaşlıktan çıkmayı kafama koyduğum zaman Türk vatandaş, sadece Türk vatandaşlığı olanlardan kırk bin lira artı bir vatandaşlığı olanlardan elli bin lira istiyordu.
Neden? Şimdi hem bana bu kadar zorluk çektiriyorsun, tamam mı? Herhangi bir anayasal bir şeyim yok. Yok. Değil mi? Şimdi mesela insanları işte böyle şikayet ediyorsun, dava açıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsunuz. Oradaki dosyalar onaylayanlar adı her neyse, onlar savcı galiba bu arada ama çok emin değilim. Onlar böyle gittiğiniz zaman size ilk şey sorusu soruyor yani. Tanıdığım biri var mı diyorlar. Yani milletvekili falan filan. Bak yok. Kardeşim yok yani. Olsa sizle mi uğraşacağım? Olsa sizle mi uğraşacağım yani? Verginizi çalar yerdim sağda solda. Sonra derdim ki Allah kitap, din min, zırtgın, vırt zırt. Herkes beni alkışlardı. Mal mıyım ben? Böyle bir şeyim olsa ben niye insanlarla uğraşayım? Salak mıyım ben? Aptala mı benziyorum? Zannetmiyorum. Her neyse. İşte bunlar da çok fazla üstüme gelmeye başladıktan sonra bir de devletin bana hadi bir de bize penisin olduğu için elli bin lira ver şeyleri. Ardından ikinci el araba fiyatlarının neden? <laughs> Böyle bir anormal zamlanması ve Türk vatandaşı olmayanların Ö T V'siz olarak araba satın alabiliyor olması tarzı şeyler sebebiyle <laughs> dedim ki Türk vatandaşlığı benim hayatımdaki en büyük dert. Ki büyük ihtimalle birçoğunuzun hayatındaki aslında en büyük dert Türk vatandaşı olmanız diye tahmin ediyorum. Mesela Türk vatandaşı olmasaydınız da ne bileyim bir İngiliz, bir Alman, İtalyan, Fransız, belki Polonya bile, Roman, Bulgar. Kafan yani rastgele ya böyle şunun a, aynen yani büyük ihtimalle şu sıralarda daha iyidir yani. Ben dedim ki ben bundan çıkayım. Ben bundan çıktıktan sonra da ne onun adı? İşte bu A K P'nin çeşitli troll grupları var böyle. Orada insanlar hedefe alıyorlar. Ondan sonra işte sizin adınızı veya Twitter adresinizi bir şeyinizi işte bu gruplarda paylaşıyorlar. Sonra sizi taciz ediyorlar. Şimdi e, ben şey bir insanım yani. Mesela benimle uğraşan bir insanla ben uğraşmaktan zevk alıyorum. O yüzden bana işte bunlar çeşitli böyle saldırılarda bulundular. İşte linç girişimleri, küfürler, annen de öyleydi, baban da şöyleydi falan filanlar ki çok güzel yani. Ben de gittim bunların hepsine dava açtım. iki yüz tane dava açtım. Ama bu sefer de şöyle bir şey oluyor. Dava açtığınız insan kim? A K P'li mi? Dava yok. Yok. İşte yazıyoruz mesela işte iki yüz tane insan var. iki yüz tane ayrı dosyam var. Kağıtlarım burada mı? Türkiye'de mi kaldı? Emin değilim ama isterseniz bir gün onları da hani bir fotoğrafını göstereyim. Yani şöyle, şöyle dava dosyam var. A K P'lileri açtığım bu kadar dosyam var. Ne onun adı? İşte davayı mesela kime açıyorsunuz? Mesela işte eğer bu troll gruplarından size böyle laf eden bir polis, bir asker, bir özel hareket, bir jöhtü, pöhtü, oydudu, buydudu falan üç harflilerden herhangi bir şeyse zaten şöyle oluyor. Siz davayı açtığınız zaman devlet davayı açtığınız kişiye gidiyor diyor ki Twitter profilini kapat. Twitter profillerini kapatıyorlar. Ondan sonra savcılıktan size yeni bir kağıt geliyor. Diyorlar ki biz bu kişinin kimlik şeyini tespit edemedik.
Ama nedense tabii işte Google'dan bu bilgiler genelde hani hemen silinmiyor ya. Mesela hani adam örnek olaraktan profili ne bileyim beş gün önce silmiş, kağıt bana gelmiş. Şimdi adamın şey profiline yazdığım zaman mesela Google Images'lerden adamın işte böyle profil fotoğrafını paylaştığı şeyleri falan filan görebiliyorum. Nedense bana gelen yaklaşık yirmi yirmi beş tane yanlış hatırlamıyorsam işte ya biz bu kimliğin şey bulamadık dedikleri bu dosyaların, kağıtların ne her, her neyse adı hepsi polislere, jöhlere, pöhlere falan filan şeydi. Ne aitti. Onu da boş verdim. Onun haricinde mesela ne bileyim yine bir işte böyle dini bütün bir abimiz ablamıza benzeyen birisi veya işte Kabe fotoğrafları paylaşan, A K P şeyleri paylaşan bir insansa mesela hani adamın adresi mesela Twitter'ında yazıyor yani. Herif hani elektrik faturasını Twitter'da fotoğraflarında paylaşmış. Yani adamın adı, soyadı, adresi her şey orada yazıyor. Her şey T C kimlik numarasına kadar bulduğum adam var. T C kimlik numarası. Adı, soyadı, cep telefonu, T C kimlik numarası herifin ya. Hepsini Twitter'da paylaşmış herif. Yani yedi sekiz senedir kullandığı profil düşünün. Hani en altlara inerekten bakıyorum, çıkartıyorum yani bilgilerimi ve diyorum ki hani adam bu, adı bu, soyadı bu, T C'si bu, cep telefonu bu, adresi bu. Bu verileri alıyorsunuz, savcılığa itirazda bulunuyorsunuz. Diyorsunuz ki hani siz bu adamın kimliğini tespit edememiş olabilirsiniz ki ben inanmıyorum. Ben ettim, aha da bu adam. Ondan sonra da şuna başlıyorlar. Ne onun adı? Ee, işte yeniden itiraz geliyor. Diyorlar ki işte, işte dava açılan kişi yok, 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 siktir git yapıyorlar yani. <laughs> Ve onun haricinde şimdi ben tabii itiraz etmelere başladıktan sonraki duyduğum kadarıyla savcılıkta da herkes bir ara beni bir konuşmuş. <laughs> İyi, adımız duyulsun. İyi, iyi, güzel. Neyse işte adım böyle duyulduktan sonra bir yerden sonra işte galiba ellinci ve altmışıncı itiraz mektubundan falan sonra artık savcılar itirazın sebebini yazmayı bıraktı. Davanın kime açıldığını söylemeyi bıraktı. Her şeyi bıraktı. Sadece hani böyle copy paste bir tane kağıt geliyor böyle. Siz dava açmışsınız, dava yok. Siktirin gidin amına koyayım diyor böyle. Kağıt bu kadar. Sonra şimdi bu kağıda itiraz etmek için ilk başta savcılığa işte itiraz mektubu yazarken işte lan sen kimden bahsediyorsun? Bu kim bu? Hangi dosya? Adı ne? Soyadı bu? Bu kim? Hangi kullanıcı falan diye yazmanız gerekiyor. Yazdığınız şeye cevap bazen geliyor, bazen gelmiyor. Bazen e, yok sana falan yapıyorlar falan filan böyle böyle şeyler. Şimdi ben mal mıyım? Tamam mı? Yani hikayeyi ufaktan anlattım. Burada farkındayım. İsterseniz ileride daha detaylı da anlatırım ama aşağı yukarı böyle bir hikaye. Neyse şimdi ben mal mıyım ki sırf A K P'li olmadığım için, siyasal İslam'la fikirlerimin çok fazlasıyla ayrı olduğu için, değil mi? Neden ben Varlığını fazlasıyla şu sıralarda sorguladığım anayasa veya ceza kanunundan yararlanamıyorum. Değil mi? Mesela bana yazılanların yüzde birini falan herhangi bir A K P'li bakana falan deseler, değil mi? Adamların evine koçbaşıyla girerler. Boğaziçi eylemlerindeki işte on sekiz on dokuz yaşındaki çocuklar böyle sadece eylem yaptılar diye yüzlerinde maske olan herifleri her nasıl başardılarsa adreslerini tespit edebilen ve evlerinin hani kapısını değil kapının sabitlendiği duvarı koçbaşıyla delip geçen özel timlerle on sekiz yaşında çocukların evini bas, basabilen harika bir devlet neden benim adını, soyadını, cep telefonu, T C kimlik numarasını, Twitter adresini verdiğim adamın kimliğini tespit edemiyor? Neden? Neden? Yani benim tek suçum siyasal İslam'a inanmamak mı? Benim tek suçum babamın A K P'li bir milletvekili olmaması mı? Benim tek suçum ne bileyim işte onun bunun, yani sizin daha doğrusu benim değil artık. Sizin vergilerinizi alıp böyle ne bileyim orada burada çatır çutur yememem mi? Fena bir suç değil. Yani tabii ben de isterdim <laughs> bunları yapabilmek ama olmayınca da olmuyor. Neyse işte bunların her biri bana çok ağır gelmeye başladı. Ondan sonra da işte vatandaşlıktan çıkmak gibi bir şey düşündüm. Ee, buradan ben herkese sesleniyorum. Özellikle kırk yaşından daha genç ve özellikle ve özellikle otuz yaşından daha genç ve özellikle ve otuz, öz, daha da daha da daha da özellikle yirmi beş yaşının daha altındaki daha doğmamış arkadaşlara bile sesleniyorum. Türkiye'den bir halt olmaz. İşte şimdi bu siyasi partiler, ne bileyim C H P'si, İYİ Partisi, osudu busudu işte diyorlar ya işte gençler üzülmeyin, kurtaracağız, edeceğiz, onu yapacağız, bunu. Hayır. Olmayacak. Neden olmayacak? İYİ Parti denilen parti M H P'nin böyle cep telefonu daha iyi kullanan tarafı. Bir de hani böyle işte kurtlu mimler paylaşmıyorlar. Tabii onlar bunu gerçek paylaşıyorlar bence mimler ama neyse çok önemli değil. C H P denen partide Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasal, siyasi yasağını kendi isteği ve arzusuyla kaldıran partidir. <laughs> Düşünsenize, çok büyük umutlarım var. Hadi ya, kimden? Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi yasağını isteyerek ve bilerek kaldıran partiden. Süper zekayım çünkü ben. Neyse. O yüzden diyorum ki hani tabii elbette ki çok paranız olmayabilir. Zaten şu dönemlerde dolar her gün bir lira arttığı için hiç kimsenin çok bir parası olmayabilir normal olarak da. Ama hani üniversiteye gidin, saçma sapan bir bölüm olsun, değil mi? İşte oradan bir Erasmus ayarlayın. Erasmus ayarlamak için elinizden gelen her şeyi yapın. Yani bunu mesela Erasmus'a gidememeyi şey gibi düşünün hani.
Seni asacağız veya asmayacağız. Erasmus'a gideceksin ya da gitmeyeceksin gibi bir şey olaraktan bunu düşünebilirsin. İşte Erasmus'a gidin. Zaten üniversiteyi hallettiyseniz işte master'a gidin. Anlatabiliyor muyum? Hani paranızı bir şekilde biriktirin. Saçma sapan ucuz bir Avrupa ülkesinde en yani en boktanı da olur, hiç önemli değil. İşte dil okulunda böyle e, yalandan ben dil okuyacağım falan filan yapın. Orada biraz takıldıktan sonra ne bileyim aa, işte orada bir üniversiteye falan kaydolun. Yani evet, hayatınızdan dört beş seneyi bu birazcık silecektir yani. Normal şartlarda mesela şu anda yirmi iki yirmi üç yaşındaysanız benim dediğimi şu anda yapsanız iş hayatına yirmi dört yirmi beş yaşında falan en yakın başlayabilirsiniz. Ama yirmi beş yirmi altı yaşınıza kadar Türkiye'de ne yapacaksınız? Değil mi? Yani en azından orada bir yüzünüz güler. Yani öğrencilik hayatınız biraz daha artar. Daha fazla öğrenci olursunuz. Ama en azından Türkiye'de yaşama stresinden kurtulursunuz. Benim iki bin galiba on sekizden beri veya iki bin on dokuzdan beri, yanlış olmasın. iki bin on dokuzdan beri aynen yaklaşık tanıdığım, yani hepsi kankam olmasa bile tanıştığım, beraber oturduğum, evini ziyaret ettiğim, hani öyle yani bir yani bir günlerimi geçirdiğim yaklaşık otuz beş tane insan bugüne kadar e, yurt dışına taşındı. Geri gelmemek üzere. Yani belki yazın falan geliriz kafasında herkes. Ve yani size şey söylemek istiyorum. Hani umutlarınız var, çok güzel ama yani bir, bir işe yaramayacak çünkü. O sebepten ötürü ben bir de tabii Türkiye'de yaşadığım dönemde Türk kültürüne biraz daha adapte oluptan Türkiye'de insanlar ne yapıyor acaba ya diye yani düşünerekten, gözlemleyerekten falan filan biraz yaşadım. Şimdi hani bana gelen sorulardan biri genelde şu oluyor. Yani yurt dışında yaşamak Türkiye oranla nasıl bir şey? Ee, Türkiye'deki yaptığınız şeye, yani sabah uyanıp akşam uyuma şeyine, festivaline yaşamak denmiyor. Bu başka bir şey. Yabancı ülkelerde yaşamak denen bir şey var ama işte hiç yaşamayan bir insana ben bunu anlatamam. Yani şey diyemem mesela, kanka hani bu, bu böyle yapamam. Çünkü deneyim yok. Hani hiç görmediğiniz bir rengi size anlatmak gibi bir şey bu. Yani pembe ama yeşil de gibi falan. Öyle bir renk yani. Neyse, bu sebepten ötürü de yine geçen aylarda Avrupa'ya taşınan bir tane yakın arkadaşımla beraber Türkiye'de kalan kendi arkadaşlarımıza çok üzüldük. Ve dedik ki hani biz en azından ilk başta kendi arkadaşlarımızı bu ülkeden çıkartalım. Ardından da ee, ne onun adı? Çıkmak isteyen gençlere de yardımcı olalım. İşte bunlara danışmanlık edelim. Hangi belgeler var onları söyleyelim. İşte nasıl çıkabileceklerini gösterelim. Anlatabiliyor muyum? Yani işte üniversite okumak istiyorsa ah işte şurada oku. Yani Koç'ta Sabancı'da orada burada senelik yüz bin lira, yüz yirmi bin lira okuyana kadar aptalsınız zaten. Onun ben farkındayım da. Gider Avrupa'nın her yerinde okursunuz, İngiltere hariç. Yani salaksınız, o ayrı bir konu. Dümdüz geri zekalısınız bu arada. Puh size.
Sakinim. İşte dedik ki yani bu tarz şeyler yapmak isteyen insanları hani böyle yönlendirebileceğimiz bir şeyler buluruz belki veya hani böyle ne bileyim örnek olaraktan veya işte aşçılık veya işte kuaförmüş, teknisyenmiş, tesisatçıymış falan filan insanlar hani böyle en azından herhangi bir Avrupa ülkesinde işte böyle bir tesisat eğitimi veya işte aşçılık eğitimi falan filan ayarlayaraktan bu insanlar işte hani orada böyle bir oturmalı düzene falan geçirebileceğimiz çeşitli şeylere bakmaya başladık. Şu anda hala üzerinde çalışıyoruz. Çünkü ben inanıyorum ki hayata eğer sadece bir kere geliyorsak yaşam Türkiye'de geçirmek için çok değerli. Ha eğer ölüp dirilip ölüp dirilip ölüp dirilip ölüp dirilip hani bir şeyler yapıyorsak hani sekiz dokuz kere yaşayacağımın garantisi varsa belki bir tanesini böyle bir Türkiye'de geçirip şey diyebilirim yani. Böyle yaşanmaz. Hani sadece emin olmak için, anlatabiliyor muyum? Ortada bir hata var. Hata olduğunun farkındayım. Ama devam etmek istiyorum kafasındaysam veya hani ben uçurumdan atlarsan ölürsün. Gerçekten mi falan. Hani böyle bir düşünceye kapılmak istersem eğer sekiz kere yaşayacağımın da garantisi varsa mesela Türkiye'de o zaman yaşanır. Onun haricinde ben hiç kimsenin ne bileyim bunu yapmasını gönülden istemem yani. Düşmanım yaşasın. Evet. Sevmediğim herkes, sevmediğim yirmi yirmi beş yaşlarındaki herkes Türkiye'de yaşayabilir. Sevdiğim insan yaşamasın ama yani ben buna karşıyım. Evet, evet, öyle neyse. Ben Kadir Kirisci. Bu da videonun sonu. Ee, sormak istediğiniz sorular varsa bu videonun yorumlarını okuyacağım çünkü hani aklınıza takılan bir şey olan, anlatmam istediğiniz hani herhangi bir şeyler varsa onları yorumlar tarafına yazın. Sevdiğiniz yorumları da böyle beğeni atarsanız işte onlar böyle daha yukarılara çıkar. Ben de o ileriki videolarda onları cevaplamaya çalışırım. Artık böyle daha güncel olaraktan video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü yani ufaktan düzenimi oturtturduğum için burada artık çok bir sorun olacağını zannetmiyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, İngilizce öğrenin, yurt dışına taşının.